Günaydın, sabah kahvesine hoş geldiniz. Henüz sesimin bile tam açılmadığı saatlerden hepinize merhaba. Okur Yazar Keçi'ye ilk defa uğrayan, yolu düşen varsa pazartesi günleri kısa videolarla minik yazı çalışmaları yapıyoruz birlikte. Bugünkü çalışma da iki sanatçıyı aslında tanıtmak için bir yerde bir yudum kahve. Şu kitabı seçtim bugün. Yazı çalışmasından önce birazcık Kusama kimdir? Yayoi Kusama kimdir'den bahsedeceğim. Elisa Macellari'nin Kusama, Takıntılar, Aşklar ve Sanat adlı çizgi biyografisi elimdeki. Alfa Yayınlarından çıkmış. Çevirisi İlknur Akman Erk'e ait. Kitap aslında 2020'de ilk defa basılmış ama bizde birinci basımı Ekim 2022 görünüyor. Çok seviyorum ben çizgi ve yazının buluştuğu kitapları. Bir tık daha tuzlu oluyorlar maalesef. O yüzden erişim daha zor oluyor ama uygun fiyata buldukça da kaçırmamaya çalışıyorum böyle şeyleri. Şimdi Elisa Macellari'nin hayatını çizerek anlatmayı, sanatını çizerek anlatmayı tercih ettiği Yayoi Kusama kimdir? Ufacık ondan bahsedeceğim. Karşımda Wikipedia açık, çoğu zaman olduğu gibi. 1929 doğumluymuş Kusama. Yani şu an hala hayatta olduğu düşünülürse böyle insanların ne yaptıklarını çok merak ediyorum ben. Şu an ne yapıyordur mesela? Murakami de aynı şekilde çok artık yaş aldı. Ne yapıyorlardır? Şu an çalışıyorlar mıdır? Yoksa uyuyorlar mıdır? Yaşlılık nasıl geliyordur bu insanlara? Merakı oluyor bende biraz. Demiş ki Wikipedia, Kusama yaşayan en önemli avantgard sanatçılardandır. Resim, enstelasyon, edebiyat, sinema dahil sanat disiplinlerinin birçoğunda önemli isimler ortaya koymuştur. İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki sanatsal gelişmelerden yararlanan sanatçının bu gelişmeler doğrultusunda minimalizm, feminist sanat, çağdaş sanat, pop art dönemi çalışmaları olmuştur. Şimdi 1929 doğumlu olunca tabii neler görmüş, neler geçirmiş bir insan. Yayoi Kusama. Dolayısıyla da eserlerine bunun yansımaması mümkün değil herhalde, 96 yaşında. Dile kolay şu an. Ve buradan şimdi bir ufak cümle seçtim ben. Elisa Macellari'nin cümlesi tabii, yazarı çizeri olduğu için. Ama belki de bir biyografisinden esinlenerek bu cümleyi almıştır buraya, onu bilmiyorum. Kendine dönebilmek için, ruhunun bedeninde olduğunu hissedebilmek için.
Aslında bunun devamı şu şekilde geliyor. İşte öyle zamanlarda bu takıntılarının etkisiyle resim yapmaya başladı. Biz bu kısmı değil de sizde kendinize dönmek için, ruhunuzun bedeninizde olduğunu hissedebilmek için bir şeyler yaptığınız dönemler varsa belki ya da sadece bu kısa yarım cümlenin sizde uyandırdığı hissiyatla yazacağız. Bir 6 dakika olsun bugünkü yazı. Siz daha uzun yazmak isterseniz elbette uzatırsınız. Sakin bir müzik açalım. Evet. 22 numaralı sabah kahvesi yazımız birlikte. Hiç bu kadar çok yazı olacağını, birikeceğini burada tahmin etmemiştim başlarken açıkçası. Kusama'dan yazayım. Evet. Tekrar ediyorum cümleyi buraya da yazarken. Kendine dönebilmek için. Ruhunun bedeninde olduğunu hissedebilmek için. 3 nokta koydum ve başladım 6 dakikalık kısa yazıma.
Evet, 6 dakika bitti. İyi gittiyse, eliniz güzelce açıldıysa siz lütfen devam edin. Bazen okuyorum burada yazdıklarımı, çıkanları bazen tercih etmiyorum. Bugün kısa bir şey çıktı. Okuyabilirim sanırım. Kendine dönebilmek için, ruhunun bedeninde olduğunu hissedebilmek için. Kendine dönmek, ruhunun hala bedeninde dolandığını, kaçıp gitmediğini, senin en derindeki özün olduğunu hep, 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 hep hissedebilmek için neler yapmadın ki şu hayatta? Yazdın, çok yazdın, kısa ve uzun, sessiz ya da çığlıklar eşliğinde yazdın. Çizdin, resimler, karalamalar, boyalar, boyama kitapları, skeçler, öylesine şekiller, genelde geometrik şeylere dönüşen, üçgenler, kareler, nadiren daireler ama hiç nadir olmayan şekilde kesişen çizgiler, birbirine teğet geçen çizgiler, hiç dokunmadan birbirine paralel yuvarlanıp giden başka çizgiler. Derin nefesler, çok derin nefesler. Ruhunun gıdasının orman kadar, doğa ve deniz kadar, müzik ve yazı kadar gıdası olduğunu fark ettiğin andan itibaren almaya başladığın derin nefesler. Hepsi kendine dönebilmek için. Bir aynadaki aksine bakar gibi değil de aynanın doğrudan içine girmiş, kaybolmasından çok korktuğun o ruhuna sıkı sıkıya sarılmış ve aynanın içindeki kendine bakar gibi. Evet, bugünlük sabah kahvesinden bu kadar. İki sanatçının bize verdiği sabah ilhamıyla, Elisa Macellari ve Kusama'nın ilhamlarıyla ufacık bir yazı çıkardık bugün. Umarım keyifli olmuştur sizin için de. Bir başka sabah kahvesinde görüşürüz.